Evet, yılın en iyi sektörel programı Şehrin Patronları geldiler efendim. Yalnız hanginiz patron bir öğrenelim bakalım. Hanımefendi mi, beyefendi mi? Serdar Bey. Patron Serdal Bey o zaman. Peki. Serdal Kara Bey hoş geldiniz. Nasıl gidiyor çalışmalarımız efendim? Ödülümüz gelene kadar biraz konuşalım. Evet.
O kadar güzel dostlar bir arada gördük ki burada.
Çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Başarılı çalışmanızın devamını diliyoruz. Ve ödülümüzü size takdim ediyoruz. Şöyle bir beraber de bir aile fotoğrafı alıyoruz. Evet.
Ben de bu ödülü yılın en güzel eşine armağan ediyorum.
Bravo. Alkışlıyoruz beyefendiyi. Bak patronun kim olduğu şimdi belli oldu işte.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Ödülleriniz daim olsun inşallah.
Çok teşekkürler. Alkışlarla efendim sizleri yerinize alıyoruz.
Alkışlarınızla yerinizde.
Eksik olmayın. Sağ olun.